Oyunumuzun ismi Hafıza Kartları. Ee, beşinci sınıf kazanımı ile ilgili üçgenleri açılarına ve çeşitlerine göre isimlendirmek kazanımıyla ilgili. Öncelikle ilk oyuncu iki tane kart açıyor ve açtığı kartlardaki e, üçgenleri açılarına ve çeşitlerine göre isimlerini söylüyor. Dik açılı üçgen, çeşitkenar üçgen. Bunlar aynı olmadığı için kapatıyorum ve karşı oyuncu da bunları aklında tutmaya çalışıyor. Oyunu takip etmeye çalışıyor. Rastgele o da iki tane üç, e, kart açıyor. İsmi dik açılı üçgen, eşkenar üçgen. Aynı olmadığı için yine kapatıyoruz. Rastgele ben kart açmaya çalışıyorum ve o oyuncunun kartını da göz önünde bulunduruyorum tabii. Çeşitkenar üçgen, eşkenar üçgen. İkizkenar üçgen, eşkenar üçgen. Dik açılı üçgen, ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen, ikizkenar üçgen. İkisi de aynı olduğu için, aynı çeşit üçgeni temsil ettiği için oyuncumuz bunu kartları alıyor ve en böylelikle oyun devam ediyor. En çok kart toplayan oyuncu da oyunu kazanmış oluyor.